Beşiktaş'ın eski futbolcusu Keny Arroyo'dan, siyah-beyazlı takımın Fenerbahçe'ye üç iki yenildiği maçın ardından dikkat çeken bir paylaşım geldi. Kolombiyalı futbolcu, derbide Fenerbahçe'nin galibiyet golünü atan vatandaşı Jhon Duran'ın paylaşımına yorum yaptı. Arroyo sosyal medya hesabından, Duran'ın gol fotoğrafını paylaştığı gönderisinin altına "Vamos makina. Haydi makina," yazdı. Fazla forma şansı bulamadı. Beşiktaş'ın geçtiğimiz sezonun ara transfer döneminde kadrosuna kattığı Arroyo, siyah-beyazlı takımda fazla forma şansı bulamamış ve üç ay önce Brezilya ekibi Cruzeiro'ya sekiz milyon euro bonservis bedeliyle satılmıştı.